Birkaç hafta <laughs> <laughs> <laughs>

और okay. निर्णय no, biz iki yıldır burada bu ileri yaş merkezinde resim ders alıyoruz. Başta tabii Kuvanç Belediyesi'ne ve çalışanlarına öncelikle çok teşekkür ederiz böyle bir imkan sağladığınız için. Ama bugünün anlamı daha başka. Torunlarla beraber çalışıyoruz. Bu aile bir bize haz verdi. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Merhaba. İleri Yaş Sağlıklı Yaşam kursundayız. Torunlarımızla geldik. Bugün çok güzel çalışmalara yaptık. Çok mutluyuz. Çok hoşumuza gitti. Hocalarımıza, en başta başkanımıza, bize bu ortamı sağlayan insanlara çok çok teşekkür ediyoruz.